Evet. Evet. Zehra. Büyük olan yelkovan. Büyük olan yelkovan 12'nin üzerinde. Küçük olan akrepse 6'nın üzerinde. Saat kaç? Ne? 6 mı? Doğru. Muhammed. Büyük olan yelkovan, büyük olan yelkovan 6'nın üzerinde. Küçük olan akrepse 5 ile 6 arasında.
5.
Saat?
5.
Doğru mu?
Öğretmenim El Sandra alıyor.
Evet. Derya. Derya. Büyük olan yelkovan 12'nin üzerinde. Akrep ise 9'un üzerinde. Duymuyorum Derya'yı. Saat kaç? Doğru mu?
Öğretmenim El Sandra alıyor.
Oğlum duyuluyor.